Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Kırık Manalı meal ve Tefsir dersimizde Kur'an-ı Kerim'in 9. sayfası Bakara suresinin 62 ve 69. ayetleriyle beraberiz. Bundan önceki ayeti kerimelerde Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Yahudilerin ihanetlerini anlattı. İlk okuyacağımız ayeti kerimede Allahü Teala bütün insanlığı Allah'a ve ahiret gününe iman etmeye davet ediyor. Devamında yine Beni İsrail'in bazı huysuzluklarını, Allah'ın emirlerine itaatsizlikleri sebebiyle domuz ve maymun suretine çevrildiklerini anlatıyor. Son olarak da bu sureye isim olmasına vesile olan Bakara kıssasını Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere aktarıyor. Rabbim okuduğumuz ve anlamaya çalıştığımız bu ayetlerden etkilenmeyi, gereken dersleri almayı hepimize nasip eylesin. Bugün üzerinde duracağımız 5 kelimeden birincisi En-Nesara kelimesi. En-Nesara Hristiyanlar demektir, cemidir. Nasraniyyün kelimesinin cemisidir. Nasrani Hristiyan demektir. Peki bu isim nereden gelmiş? İsa Aleyhisselam Nasıra denen kasabada doğmuştur. Dolayısıyla İsa Aleyhisselam'ın dinine mensup olan kişilere de Nasrani, yani o Nasıra'ya mensup manasında ilk başta kullanmışlar. Ama sonradan İsa Aleyhisselam'ın yolundan, izinden giden insanlar demektir ama günümüzdeki bu Nasara'ya, Nasranilere ne kadar Nasrani demek doğrudur? O da ayrı bir konu. İkincisi mithakun kelimesi. Burada izafe olmuş. Mithakaküm olmuş. Mithak kuvvetli söz, ant demektir. İzafe olmuş. Mithakaküm sizin andınız, kuvvetli sözünüz manasındadır. Üçüncü kelimemiz el-hasirine kelimesi, zarara uğrayan, ziyana uğrayan, zarar eden manasındadır ve cemidir. Hasirun, zarara uğrayan, hasira fiilinin ismi faili hasirun, cemisi de hasirine veya hasirune, ikisi de aynı manadadır. Zarar edenler, zarara uğrayanlar demektir. Dördüncü kelimemiz ye'muru, emreder demektir. Emera emretti, ye'muru emreder. Ye'murukum size emreder. Hani cuma günü hutbenin sonunda bir ayeti kerime okunuyor ya, İnnallâhe ye'muru bil adli. Allah adaleti emrediyor manası veriyoruz. İşte ye'muru emreder demektir.
Son olarak da Bakaratün kelimesi, Bakara sığır demektir. Surede bu kıssa anlatıldığı için bu surenin ismine Bakara suresi denmiştir. Yani sığırdan bahseden sure, Bakara ismiyle isimlendirilmiş sure manasında söylüyoruz bu surenin ismini. Buyurun dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne, muhakkak o kimseler ki amenu, iman ettiler. Daha vellezîne, yine o kimseler ki hadu, Yahudi oldular. Daha ve nasara, Hristiyan oldular. Daha ve sabiine, sabii oldular. Sabi ile alakalı çok farklı görüşler var. İşte yıldıza tapan veya Yahudi ve Hristiyanlardan ayrılıp da Hanif dini yaşayan gibi farklı manalar veriyorlar. Men, her kim amene iman ederse billahi Allah'a vel yevmil ahiri ahiret gününe ve amile ve işlerse yaparsa neyi? Salihan, salih amel işler yaparsa felehum, onlar için vardır. Ne vardır? Ecruhum, mükafatları vardır. İnde rabbihim, Rableri katında mükafatları vardır. Ve la havfun, bir korku yoktur. Aleyhim, onlara, yani ileride başlarına ne gelecek diye herhangi bir şeyden korkmazlar. Ve la hum, yine onlar değillerdir. Yahzenune, hüzünlenir, üzülür değillerdir. Yani geride bıraktıklarından dolayı da asla üzüntü yaşamazlar. Şimdi bu ayet-i kerimeyi toparlayacak olursak, muhakkak ki iman edenler, bununla beraber Yahudi, Hristiyan ve Sabii olanlar, bunlardan her kim Allah'a ve ahiret gününe iman eder, bununla beraber salih amel işlerse, onların Rableri katında ecir ve mükafatları vardır. Onlar için herhangi bir korku söz konusu değildir ve onlar asla geride bıraktıklarından dolayı da üzülmeyecekler. Bu ayeti kerimeye iki şekilde mana veren müfessirlerimiz var. Birincisi şöyle: İnnellezîne âmenû, zahiren iman ettik diyenler. Yani hakiki müminler buraya girmiyor. Münafıklardan bahsediyor. Vellezîne hâdû, Yahudi olanlar, normal Peygamberimiz Aleyhisselam zamanındaki Yahudiler.
Ve Nasara, Hristiyan olanlar, yine Peygamberimiz Aleyhisselam zamanında. Ve Sabiine, Sabiiler, yani yıldızlara veya başka şeylere tapanlar. Yani İslam'ın dışında kim varsa men amene billahi vel yevmil ahiri ve amile salihan. İşte bu insanlardan zahiren iman ettiğini söyleyen Yahudi, Hristiyan ve Sabiilerden herhangi bir kimse Allah'a ve ahiret gününe iman eder, bununla beraber salih amel işlerse onların ecir ve mükafatları Allah katında mutlaka olacaktır. Onlar ahirette başlarına gelecek şeyden dolayı asla bir korku yaşamayacak ve geride bıraktıklarından dolayı da üzülmeyecekler. Bu şekil mana veren var. Bununla beraber innellezîne âmenû, normal iman edenler, vellezîne hâdû, Musa aleyhisselam zamanında yaşayıp Yahudi olanlar, yani Musa aleyhisselam zamanında bizzat Musa aleyhisselam'a gelen şeriata göre yaşayanlar ve Nasara, Hristiyanlar, şu ankiler değil bunlarda. Yine İsa aleyhisselam zamanında ona yardım eden havariler gibi böyle gerçek Hristiyanlar. Bir de ve sabiine, Hanif dinine, İbrahim Aleyhisselam'ın dinine göre yaşayan kimseler var ya, işte bunlar Allah'a ve ahirete inanmışlardır. Kendi zamanındaki peygamberlere iman etmişlerdir. Dolayısıyla bunların imanı da makbuldür diye Rabbimiz Celle Celaluhu ifade buyurmuş oluyor. İki şekilde mana verenler de vardır. İki manada uygundur. Tabi burada şunu da söylemiş olalım. Hani burada Allah'a ve ahiret gününe iman zikredildi. Diğerleri zikredilmedi. Peki gerçekten sadece Allah'a ve ahiret gününe iman etmek yeterli midir? Hayır, yeterli değildir. Çünkü başka ayet-i kerimelerde de Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu mutlaka peygamberlere iman etmek gerektiğini, meleklere iman etmek gerektiğini yine açıkça ifade etmektedir. Kur'an-ı Kerim'in bir ayetine bakılarak bütün tamamına hüküm verilmez. Farklı ayetler bir araya getirilir ve bu şekilde manalar cem edilip ona göre hüküm verilir. Yüce Rabbimiz ikinci ayeti kerimede yine Beni İsrail'e vermiş olduğu nimetleri hatırlatıyor ve buyuruyor ki: Ve iz, ey Beni İsrail, o vakti de hatırlayın ki ahadna, biz almıştık. Neyi almıştık? Mithaqakum, sizin kuvvetli sözünüzü, ve rafa'na, ve kaldırmıştık, fevkakum, üstünüze, neyi? Et-tura, Tur dağını üzerinize kaldırmıştık.
Ey Beni İsrail! Hani Musa peygamber size Tevrat'ın hükümlerini getirdiği anda sizdeki itirazdan dolayı, kabullenmeyişinizden dolayı kuvvetli söz almış ve söz vermeniz için Tur Dağı'nı üzerinize kaldırmıştı. Hatta neredeyse keennehu zulletün ayeti kerimenin ifadesiyle bir gölgelik gibiydi. Böyle kafasını kaldırdıkları anda dağın tepelerine bineceğini bizzat görmüşlerdi ve söz veriyoruz. Bundan sonra Tevrat'tan gelen hiçbir hükme itiraz etmeden yaşayacağız diye kuvvetli söz vermişlerdi. Ve Rabbimiz buyurmuştu ki huzu, alın neyi, ma, öyle bir hükümleri ki ateynakum, size verdik. Neyle alın? Bir kuvvetin, kuvvetle, ciddiyetle alın. Size gelen hükümleri ciddiyetli bir şekilde alın ve amel edin. Ve zikuru, hatırlayın, zikredin. Neyi? Ma fihi, oradaki hükümleri de zikredip amel edin. Niçin? Leallekum tettekûne, takva sahibi olabilmeniz için. Siz size gelen hükümleri eğer okuyup amel etmezseniz, hayatınıza tatbik etmezseniz sizin takvaya ulaşmanız mümkün değildir. Dolayısıyla bu Tevrat'taki her şeyi ciddiyetle alın ve oradaki her şeyi zikredip okuyup hayatınıza tatbik edin. Tabi bu ayeti kerimeleri Rabbimiz buyuruyor. Kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla kabilinden. Bizler de bize inen Kur'an'ı hem okuyacağız, hem anlamaya gayret edeceğiz, hem de hayatımıza tatbik edeceğiz. İnşallah bu gayret içerisindeyiz. Siz değerli kardeşlerimiz de bakın Kur'an'ı anlamaya çalışıyoruz elhamdülillah. Rabbim hayatımıza tatbik etmeyi de nasip eylesin. Bu dersleri de değerli kardeşlerim başkalarına tavsiye edelim. Herkes istifade etsin. Kur'an-ı Kerim çok zor anlaşılır bir kitap değildir. Bakın elhamdülillah ne güzel müzakere ediyoruz, anlamaya gayret ediyoruz. Biz de çok uzatmadan, çok fazla detaya girmeden ama anlaşılır bir şekilde sizlere aktarmaya gayret ediyorum. Tabii bu konuda farklı fikirleriniz varsa, şu meseleler şöyle olursa daha iyi olur gibi bunları da yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Sümme sonra tevelleytüm, yüz çevirdiniz. Min ba'di zâlike, verdiğiniz bu sözden sonra yüz çevirdiniz. Bu sözünüzü unuttunuz, sözünüzü tutmadınız. Tevrat'ı hayatınıza tatbik etmediniz, okumadınız, amel etmediniz. Felevlâ fadlullahi, Allah'ın fazlu keremi olmasaydı, aleyküm üzerinize ve rahmetühü, yine Rabbimizin rahmeti olmasaydı, leküntüm, kesinlikle olmuştunuz, minel hasirine, zarara uğrayanlardan olmuştunuz diye Rabbimiz buyuruyor.
Ve lekad alimtum, andolsun ki siz bilmiştiniz. Kimi? Ellezine, o kimseleri ki i'tedev, haddi aştılar, minkum, sizden. Hangi konuda? Fissebti, cumartesi günü konusunda. Allahu Teala Beni İsrail'in bir kısmına hem de denizin kenarında oturan bir kısmına imtihan için cumartesi günü balık avlamamalarını emretmişti. Bunlar cumartesi günü yasağına riayet etmediler. Hatta dalavere ile beraber cumartesi günü balık avladılar. Neticede Allahu Teala ceza olarak yeri geldiği zaman bu meseleyi daha teferruatıyla inşallah anlatırız. Ama burada kısa geçtiği için biz de kısa geçiyoruz. Fekulna, biz de demiştik, lehum, onlara, yani Allah'ın cumartesi yasağına uyun emrine muhalefet edenlere demiştik. Ne demiştik? Kûnû, olun, giradeten, maymunlar olun, öyle maymunlar ki hasiine, alçak maymunlar olun demiştik de sabahleyin kalktıklarında ihtiyarlarının domuz şekline, gençlerinin de maymuna çevrildiğini ve 3 gün sonra ölüp gittiklerini anlatıyor bize detaylı tefsirlerimiz ki bu domuza çevrilme meselesi yine A'raf suresinde zikrediliyor. İnşallah yeri geldiği zaman buraları detaylı anlatırız. Fecealna, kıldık, neyi ha, bu cezayı, yani domuz şekline çevrilme cezasını ne kıldık? Nekalen, bir ibret kıldık. Niçin? Lima, öyle bir ümmetler için ki beyne yedeyha, bu azabın önündedir. Bu azaptan önce yaşayanlar bizzat kendileri zaten gördüler ve onlar için ve ma, o ümmet için ki halfeha, bu azaptan sonra geldi. Yani bu azaptan sonra gelenler için de bir ibret kıldık ve mev'izaten, bir vaaz, bir ibret kıldık. Kim için? Lil müttakine, müttakiler, Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için bir vaaz vesilesi yaptık. Yani Rabbimiz buyuruyor ki ey insanlar, benim emrime itaat etmeyen, benim emrimi çiğneyen, hatta dalavereyle çiğneyen, çünkü onlar dalavere yaptılar. Cumartesi balık tutmak yasak ama Allah imtihan ediyor ya, cumartesi çok balık geliyor, pazar günü hiç balık yok. Şeytan geldi bunlara telkinde bulundu. Dedi ki siz cumartesi günü denizin kenarında ufak göletler yapın. Dalgaların getirdiği bu balıklar O gölete girerler. Siz cumartesi değil de pazar günü onları oradan almış olursunuz. Böylece cumartesi av yapmamış olursunuz. Halbuki bu hayvanların, bu balıkların hapsi ne zaman oluyor? Cumartesi günü. İşte Allah'ın emrini dalavereyle çiğnedikleri için Allahu Teala onları maymuna çevirdiğini ifade buyuruyor. Rabbim kendisinden gelen bütün emirleri boyun kırıklığıyla karşılamayı hepimize nasip eylesin. Şimdi Rabbimiz Celle Celaluhu bu Bakara kıssasını bizlere aktaracak. Hadisenin özeti şu şekildedir. Musa Aleyhisselam zamanında Beni İsrail'de bir adam vardı. Zengin bir adam. Bu adamın çoluk çocuğu yok. Öldüğü zaman mirası kendi kardeşlerinin çocuğuna kalacak. Tabii bu kardeş çocuklar da bekliyorlar, bekliyorlar. Amcaları bir türlü ölmüyor. Miras da kalmıyor. Dediler ki niye böyle bekleyelim ki biz? Bir gün gece zaten tek başına yaşayan bir adam. Biz bunu öldürelim. Böylece biz mirasa konmuş oluruz dediler. Neticede amcalarını öldürdüler. Öldürdükten sonra cesedini şehrin kapısına koydular. Sabahleyin kalktıkları zaman işledikleri cinayeti itiraf etmek bir tarafa geldi Musa Aleyhisselam'a dediler ki bu amcamızı öldürmüşler. Kimin öldürdüğünü bilmek istiyoruz ve diyet istiyoruz dediler. Böylece kendilerini de gizlemiş olacaklarını zannettiler. Musa Aleyhisselam Rabbimize münacaat etti. Rabbimiz buyurdu ki onlara söyle bir sığır kessinler. O sığırın bir parçasıyla ölüye vursunlar. Ölü katillerini onlara söyleyecektir buyurdu. İşte bundan sonraki ayet-i kerimeler bu hadiseyi anlatıyor. Ve iz, o vakti de hatırlayın ki gale demişti. Kim? Musa, Musa peygamber. Kime? Li kavmihi, kavmine demişti. Ne demişti? İnnallâhe, muhakkak Allah, ye'murukum, size emrediyor. Neyi? En tezbehu, kesmenizi, boğazlamanızı. Neyi? Bekaraten, bir sığır boğazlamanızı emrediyor. Bakın bakara kelimesi nekradır. Herhangi bir sığır. Özellik buyurdu mu Rabbimiz? Yok. Herhangi bir sığır kesin yeterli olur buyurdu. Kalu, o Beni İsrail her zaman Musa Aleyhisselam'ı uğraştırmışlar. Huylu huyundan vazgeçmez. Dediler ki etettehidü, ediniyor musun? Kimi na bizi hüzven, alay konusu mu ediniyorsun? Yani bizimle dalga mı geçiyorsun? Bizimle alay mı ediyorsun? Yani ne alaka? İnek keseceğiz, sonra onun bir parçasını vurup ölü konuşacak. Böyle bir şey olabilir mi diyorlar. Kime diyorlar bunu? Bir peygambere diyorlar.
Kale, Musa Aleyhisselam buyurdu ki, Eûzü billahi, Allah'a sığınırım, en ekûne olmaktan, minel cahiline, cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım dedi. Siz nasıl bir kelime kullanıyorsunuz? Ben Allah'ın peygamberiyim. Alay etmemi mi bekliyorsunuz? Allah adına yanlış şeyler konuştuğumu mu düşünüyorsunuz? Dedi. Burada ekûne fiili fiili muzaridir. Ben oluyorum demektir. Başına en gelince hem sonunu fethalı yaptı, nasbetti, hem de mastar manası verdi. En ekûne olmaktan veya olmamdan gibi mana vermiş olduk. Kalu, Musa Aleyhisselam'ın kavmi dediler. Ne dediler? Üd'u, dua et. Lena, bizim için, kime? Rabbeke, Rabbine dua et. Yani ey Musa gel beraber dua edelim de demiyorlar ha. Ey Musa sen git Rabbine dua et. Hani demişlerdi ya, fezheb ente ve rabbuke fekatila, sen ve Rabbin gidin de savaşın, biz burada oturacağız demişlerdi ya, aynı ona benzer bir ifade. Ne kadar edepsiz bir kavim. Rabbine dua et de yübeyyin, beyan etsin, açıklasın, lena, bizim için, mahiye. Bu nedir? Bunun mahiyeti nedir? Nasıl bir bakara? Tamam bir sığır ama nasıl bir sığır? Bunu bize beyan etsin, açıklasın diyorlar. Halbuki Efendimiz Aleyhisselam'ın da bu konuda ifadesi var. Eğer herhangi bir sığırı kesselerdi iş hallolacaktı. Ama onlar ne yapıyorlar? Hala işi zorluyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselam da Rabbimizin çirkin gördüğü üç şeyi anlatırken ve kethrate sual, çok soru sormayı da Rabbimizin yasakladığını ve Rabbimizin hoşlanmadığını ifade buyurmuştur. Kale, Musa Aleyhisselam dedi ki, İnnehu, muhakkak ki Allah Celle Celaluhu yekulu, buyuruyor. Ne buyuruyor? İnneha, muhakkak ki o keseceğiniz sığır nedir? Bakaratun, öyle bir sığırdır ki la faridun, yaşlı değil, ve la bikrun, çok genç de değil. Avanun beyne zalik, bu ikisi arasındadır. Ne yaşlıdır ne de gençtir, yani orta yaşlıdır. Fef'alu, o zaman hemen yapın, neyi ma, o şeyi ki tü'merune, emrolunuyorsunuz. Emrolunduğunuz şeyi hemen yapın dedi Musa Aleyhisselam. Tabi adamlar huysuz devam ediyorlar. Kalu, dediler ki ud'u lena, bizim için dua et. Rabbeke, Rabbine dua et. Yübeyyin, açıklasın. Lena, bizim için, ma levnuha, onun rengi nedir? Rengini de bize açıklasın.
Kale, Musa Aleyhisselam yine dedi ki innehu, muhakkak ki Allah yekulu buyuruyor. Ne buyuruyor? İnneha, muhakkak o kesecekleri sığır var ya, bakaratun bir sığırdır. Öyle sığır ki safra'u, sapsarı, öyle sarı ki faqi'un halis levnuha, rengi halis olan bir sarı. Yani sapsarı, hiç içinde başka renk yok. Yine öyle sarı ki tesurru, sürur veriyor, mutluluk veriyor. Kime? En-nâzirîne, bakanlara mutluluk veren, huzur veren, baktığın zaman ne kadar hoş bir renk diyeceğiniz sarılıkta bir hayvandır, bir sığırdır dedi. Tabi yine devam ettiler. Hala bize bu anlaşılmadı. Teşabehe aleyna, hala anlayamadık bunu diye Rabbimiz bir şart daha koşuyor. Neticede çok zorla, zor şartlarda büyük bir ücret karşılığında almak zorunda kalıyorlar inşallah. Kalan kısmı bir dahaki derste anlatmaya devam ederiz. Allah'a emanet olun.